Hatası var.
Problemi yaşıyoruz.
Evet, Salih Bey, sizden alalım.
Daha önce yürürlükte olan fiyat tarifesine göre şehir içi indi bindi ücreti 8 liradan 9 liraya, üniversite öğrencileri için birim taşıma ücreti 6 liradan 7 liraya, ilköğretim ve lise öğrencileri için 4,5 lira olan taşıma ücreti 5,5 liraya, iki binişlik elektronik kullan at bilet ücreti 18 liradan 20 liraya, bir binişlik elektronik kullan at QR kodu kağıt bilet 10 liradan 11 liraya, öğrenci ve serbest kart vize işlemleri 8 lira olarak sabit tutulmuştur. Tam kart veya sanal kart ücreti 35 lira olarak sabit tutulmuştur. Sanal karttan öğrenciye kişiselleştirme 8 lira olarak sabit tutulmuştur. Yani bunları detaylı okumama gerek yok. Diğerlerinde bir değişiklik yok. Asıl ana kalem ilk üç kalemdi. Başkanım en başta okuduğum.
Evet.
Tam için, öğrenci için ve küçük yavrularımız için olan ücretler. Bu konuda.
Evet, burada değerli arkadaşlar, ben kendi adıma bir konuda itirazım var. Şehir içi ilköğretim ve lise öğrencilerine yapılan zammı ben sezon sonuna kadar yapılmamasını arzuluyorum. Çünkü kısa mesafede günde 4 kez halk otobüsünü kullanan yavrularımız var. Bunlar ailelerinin belki memur ya da evine gidip gelme zorunluluğu var. Çocuklarımızın evinde beslenmesinin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Yani bu kolaylığı da dışarıda kötü veya hazır gıdayla beslenmesinin önüne geçme adına bir özveride bulunmalarını arzuluyorum Halk Otobüsü Kooperatifinden. Onun dışında benim bir itirazım yok. Artan maliyetleri arkadaşlarımız aktardılar. Bu hizmetin devamı açısından elbette yani fiyat artışı yapılmasını çok doğru bulmayız halk adına ama bu kooperatifimizin de bu faaliyeti sürdürmesi önemlidir. Çünkü toplamda 22 bin öğrencimizin taşınmasıyla ilgili bir görev ve sorumluluk üzerlerinde. Bu açıdan benim başka bir itirazım yok. Görüş fikir beyan etmek isteyen arkadaşımız varsa dinleyebiliriz. Değilse oylarınıza sunmak isterim. Var mı? Yok. Peki arkadaşlar, sadece ilköğretim ve lise öğrencilerinin 4,5 lira olarak kalmasını talep ediyorum. Onun dışındaki teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Salih Bey, teşekkür ederim. Sizi uğurlamayalım. Çünkü bir sonraki gündem maddesi yine komisyonumuzun çalıştığı bir gündem maddesi.